İçin tam laf bittiğinde kayıttan çıkacağım mesela.
Siyaset gündemini takip etmek amacıyla kurulan sitemiz 22 Temmuz seçimlerine yönelik olarak seçim sürecinin kısa olması nedeniyle siyasi partilerimize ve milletvekili adaylarımıza sayfalar açarak demokratik bir seçim ortamı sunuyor. SiyasetTV'nin en temel amacı bu kısa seçim sürecinde vatandaşlarımızın partilerin program ve çalışmalarını öğrenmeleri, seçecekleri adayları tanımalarını sağlamaktır. Seçim süreci boyunca SiyasetTV'nin hazırlayacağı Adayları Tanıyalım programı ile milletvekili adaylarının seçmenlerine kendilerini anlatma imkanı sunulmuştur.